Avni. Avni. Allah Allah. Avni. Ay nerede bu adam canım? Aa, ay yoksa bu hala Betüş'ün evinde çalışıyor mu? Ay canım. Ay kıyamam ben ona ya. Ben gidip bir bakayım.
Üstüme üstüme geliyorlar gibi yapıyorlar canım. Bir şey yok.
Ya, ya bir şey yok. Dur heyecan
Dur dur Firuze, ben bakarım.
Teşekkür ederim Betüş Hanım. Allah razı olsun.
Aa Suzancığım hoş geldin.
Merhaba Betüş'cüğüm. Avni hala burada mı?
Yo, Avni Bey gitmiş.
Aa, evde de yok.
Allah Allah. Firuze, Avni Bey ne zaman çıktı?
Vallahi bayağı oldu Betüş Hanım. Hayırdır?
E, evde yokmuş da.
Aa, aa, e nereye gider ki bu adam?
Belki Avniye teyzeye gitmiştir.
Avniye de kim?
E, eskiden sizin komşunuzmuş ya.
Aa,
Temizlik işlerine bakıyormuş hani.
Bizim.
Hı hı. Bugün anneannem bize geldi.
Ha.
Tanıdık bir temizlikçi var mı diye sordum.
E, ben de sağıma soluma sordum ama kimseyi bulamadım. Bunun üzerine Avni Bey Allah razı olsun. Ben dedi Avni Hanım'ı çağırayım dedi.
Ee?
E, Avni Hanım da Dudu Hanım teyzenin evinin yolunu bilmediği için herhalde Avni Bey onu götürmeye gitmiştir.
Allah Allah, çıldıracağım şimdi ha. Avniye de kim yahu? Ben öyle birini tanımıyorum. Hem Avniye de isim mi olurmuş? Avniye. Avniye ya. Allah seni kahretmesin. Olamaz.
Ne oldu Suzan?
Betüş. Ben galiba bu Avni'nin kim olduğunu buldum şekerim.
Ben de. Galiba ben de.
Evet.
Allah aşkına. Allah'ını seviyorsan beni annenin evine götür. Zira onu suçüstü yakalamak istiyorum.
Suzancığım bak sakin ol.
Hayır Betüş lütfen. Allah rızası için ya.
Tamam tamam.
Ah, işte kendimi toparladım bile.
Evet ama kıyafetin hala pespaye.
Hay doğru, haklısın. Ona da bir çözüm buluruz.
Yok, lütfen bana bakma. Makyaj için yardımcı oldum ama kıyafet ı-ı.
Ha ha hay, ben buldum bile.
Ne buldun?
İşte bunu.
Ay anneciğim saçmalama. Ondan kıyafet olur mu?
Olur olur, hem de çok güzel olur. Madem siz bana sihirli elbise yapmıyorsunuz, ben de bundan kendime elbise dikerim.
Anneciğim, makyajını yapman iki saat sürdü. Kendal amca gelene kadar sen bundan ancak kendine kol dikersin.
Avniye Hanım bana yardım eder. Elinden her iş geliyor maşallah. Ha hay!
Oh, oh yemekler de mis gibi olmuş. Ne yemek yaparmışım ha.
Acaba bu aynayı da bir punduna getirip eve götürsem mi? Kesin sihirli ayna bu. Suzan'a götüreceğim en büyük delil.
Aman aman bırak onu silme. Ay onun sırları dökülür, göstermez sonra.
Aa, öyle mi? Benim evde de var buna benzer bir şey. Her gün siliyorum, bir şey olmuyor. Yoksa sizin aynanın bir özelliği mi var?
E var tabii ya. Bu antika aile yadigarı.
Aa.
Ya hem sonra onu silmene gerek yok ki, toz tutmaz o.
E peki ne yapalım? Aa, bakın yemekler de hazır. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Mis gibi oldu. Müsaadenizle ben de gideyim artık.
Ay bir şey daha rica edecektim senden. Bu örtüden bana elbise dikebilir misin?
Buyur. Yani elbiseniz mi yok?
Ya Eda bütün elbiselerimi kuru temizlemeye yollamış. E bu saatten sonra da çıkıp dükkan dükkan elbise arayacak halim yok değil mi ya?
Allah Allah, bu kadında da bir tuhaflık var. Niye sihir yapamıyor acaba?
Ne oldu? Niye tereddüt ettiniz? Ay bakın sizden memnun kalırsam her hafta temizliğe çağırırım sonra.
Demek ki her hafta delil toplayabilirim. Sahi mi? Ay, sahi mi?
Ay yapacak mısın?
Aha, bilmem ki, elimden geleni yaparım.
Ha?
Hiç dikiş dikmedim ama ne yapacaksam çabuk yapmak zorundayım. Biliyorsunuz evde karım bekliyor. Ay, kocam bekliyor.
<laughs> Hadi, hadi hemen yapalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.